Ne haber? Nasıl geçti günün?
Harika.
Ha, demek işler iyiydi, güzel. İyi para topladın mı bari?
On para toplamadım.
Ee, peki harika olan ne?
Oğlan.
O, oğlan mı? Oğlan şimdi de mesleği mi değiştirdi?
E şey yani, e, ilk önce oğlan, sonra kız.
Önce oğlan sonra kız mı?
Evet, aşık oldum. Yıldırım aşkı.
Peki kim bu kız?
Arabama binen peri padişahının kızı.
Bir de peri padişahın kızı çıktı başımıza. Peki arabayı garaja götürünce patron ne dedi?
Kovdu.
Ya bir kız için değer mi bu?
Onun için ölmeye bile değer.
Manyak.
Baba, halamın yanında kalmak istiyorum.
Evet. Olmaz. O deli karının yanında ne işin var?
Babacığım, biliyorsun bu yıl fakülteyi bitiriyorum. İzin ver halamın yanına gideyim. Orada derslerime daha iyi çalışırım. Sonra istediğiniz gibi Mahmud Ağa'nın oğluyla evlenirim.
Peki. Git bakalım halanın yanına.
Canım babacığım.
Eğer halanın yanında kolayca sokağa çıkacağını sanıyorsan aldanıyorsun. İki adamım kapıda nöbet bekleyecek. Dışarı bir adım bile atamayacaksın.
Yok canım, ben zaten derslerimi çalışmaya gidiyorum.
Ha.
Uyan. Ha, kendine gel Cemal.
Sevgilim. Canım sevgilim yavrum.
Hop dedik.
Sen miydin? Sabah sabah hiç çekilmiyorsun ha.
Gevezeliği bırak da kalk. Patronla konuşup senin işini halletmeye çalışacağım. Biraz sonra garaja gel. Patronu kandırabilirsem arabayla işe çıkabilirsin.
Ne iyi olur. Belki ona gene rastlarım.
O kızı unut aslanım, işine bak.
Ondan başka şeye nasıl bakar?
Hala?
Hoş geldin canım kızım.
Canım.
Siz burada bekleyin. Hıh! Katil suratlılar.
Üzme tatlı canını. Her şeyin bir çaresi bulunur. Ah o baban olacak kör olası herif. Vaktiyle beni de sevdiğime vermek istememişti. Oh işte ben de kaçmıştım. <laughs> Ama mutluluğumuz uzun sürmedi. Biliyorsun eniştem vaktinden evvel öldü.
Canım halacığım benim.
Canım yavrum. Senin kaderin de benimki gibi çizilmiş. İnşallah sen mutlu olursun. Canım yavrum benim.
Halacığım.
Kız, sevdiğin delikanlı güzel mi bari?
Güzel.
Çok mu seviyorsun onu?
Çok.
Madem ki birbirinizi bu kadar çok seviyorsunuz, o delikanlı da seni kaçırsın. Ya da sen ona kaçarsın. Vaktini benim yaptığım gibi. <laughs>
Nasıl olur hala? Baksana adamlar kapının önünde.
Aa, üzülme sen. Bir çaresine bakarız.
İmkansız. Hala, bir telefon edebilir miyim?
Aa, sorduğun şeye bak. Tabii edebilirsin. Ona mı kız?
Hı hı.
Benden de selam söyle.
Peki.
Efendim? Zeynep? Nerelerdesin sen?
Asıl sen nerelerdesin? Geçen gün bütün bir gün seni aradım, evde yoktun.
Adapazarı'na annemlere kadar gitmiştim. Senin de iki gündür okula geldiğin yok. Hasta mısın yoksa? Nereden telefon ediyorsun?
Halamdan. Babam beni bir başkasıyla evlendirmek istiyor. Dinle Hakan, sana her şeyi anlatacağım. Üzülme sevgilim, bizi hiç kimse ayıramaz. En kısa zamanda beraber olacağız. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ben seni ararım.
Ah, ah, ne romantik! Kerem'le Aslı gibi. <laughs>
Şşt! Kız! Hey! Kız bana bak! Şşt! Beni tanımadın mı? Hani vu bak bak bak. <laughs> Ne arıyorsun burada? Buluşalım mı? Konuşalım.
Kim bunlar? Bir dakika. Evde telefon yok. Ben seni dışarıdan ararım. Tamam mı? Allah. Üzerine gelen adama korktuğunu belli etmeyeceksin. Üzerine doğru yürüyeceksin. Mike Hammer sayfa yirmi sekiz.
Nereye bakıyorsun ahbap?
Sana ne lan? Bu mahallenin muhtarı mısın?
Şey yani bir şey mi istediniz diye soracaktım.
Ben sual sorulmasından hoşlanmam. Necati! Necati!
Ne var?
Gördüm onu Necati, gördüm!
Kimi gördün be?
Peri kızını.
Rüyanda mı?
Hayır, bizim evin karşısındaki pencerede.
Sen iyice oynattın evladım.
Telefon, telefon.
Ne telefonu be?
Alo? Ah, siz misiniz?
Evet benim canım.
Beni buradan kaçırmanı istiyorum.
Kaçırmamı mı? <laughs> Demek ilk görüşte benim gibi siz de bana aşık oldunuz.
Aşık mı?
Evet. Karşılaştığımız günden beri rüyalarımın kadınısınız.
Siz de... Siz de benim erkeğim. Ama beni bu heriflerin elinden kurtarmanın mutlaka bir çaresini bulmalısınız.
Evet, bulmalıyım. Komiser Colombo, sayfa yüz elli.
Komiser Colombo sayfa yüz elli mi? Ne dediğinizi anlayamadım.
Sizi kaçırma planının kod numarası. Şimdi beni iyi dinleyin.
Hop hop, nereye bacım?
Sülün Sokak on üç numara değil mi burası?
Evet.
Kurşun dökmem için çağırdılar beni bu evden koçum.
Bir soralım bakalım. Hala! Hala!
Efendim?
Bu kadın var ya, kurşun dökmek için geldiğini söylüyor size.
Aa kız!
Çabuk yukarı gel.
Bir dakika, üzerini aramam lazım.
Ay yapma! Ay, gıdıkla! Ay yapma! Ay, ay yapma lan!
Bohçada ne var?
Kurşun dökme malzemesi aslanım.
Bu erkek ayakkabıların işi ne burada?
Büyüyü bozup şeytanı şutlamak için. İstersen senin de büyünü bozup şutlayabilirim. Koçum.
Geç yere bakayım.
Allah Allah!
<laughs> Oh! Ay! Ay!
Ee, ne yapıyoruz?
Ay!
Tamam, şimdi başlıyoruz.
Hay Allah!
Aa!
Tamam.
Aa! Aa! Ay siz bir harikasınız. Harika! <laughs>
Sus hala, adamlar duyabilirler.
Aman boş ver. Duyarlarsa duysunlar. <laughs> İşte sandalye. İşte ip, işte flaster. İlk önce beni bağlamakla işe başlayabilirsiniz. <laughs> Ay, oh, oh, aman ne heyecanlı. Oh!
Halacığım sus.
Ah!
Sus be karı, sus! Ya bu karı deli. Bunun ilk önce ağzını kapatmak lazım.
Ay, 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 ay.
Heh, tamam. Sus!
İmdat! Kurtarın beni, bana saldırıyorlar!
Şşt, bana bak.
İmdat! Kurtarın beni, bana saldırıyorlar.
Nereye gidiyoruz?
Ne bileyim ben.
Ben de ne bileyim.
Bana bak, ben seni değil, sen beni kaçırdın.
Şimdiye kadar hiç kız kaçırmadım da.
Sen de hiç erkek kaçırmadın ki. Minareyi çalan kılıfını hazırlar.
Ben de kılıfı hazırladım. Ninemin evine gidiyoruz. Araba değiştireceğiz.
Nerede kaldınız? Meraktan ölecektim.
Tam polis romanlarındaki gibi. Heyecan, vahşet, terör, kan.
Kes palavrayı. Bu iş bakalım başımıza daha ne belalar açacak.
Sizleri tanıştırayım. Arkadaşım Necati. Aa kız, daha ismini bile bilmiyorum.
Zeynep.
Memnun oldum.
Ben de.
Nereye gidiyorsunuz?
Süt ninemin evine.
Gevezeliği bırakın da gidelim. Eğer bizi yakalarlarsa ikimizi de öldürürler.
Yok deve.
Ne devesi be? Babam ablamı kaçıranı da vurdurmuştu, halamı kaçıranı da.
Senin baban kiralık katil mi?
Hayır canım, Şehmuz.
Kara Şehmuz mu?
Kara Şehmuz mu?
Evet, Kara Şehmuz.